Bu yol Elmalara yakışıyor mu? Necati Okay beyefendi 10 yıldan beri belediye başkanlığı yapıyor. Bir daha talip oluyor. Yol yapmıyor, bir şey yapmıyor. Elmalara bir tane meclis üyeliği vermiyor. Neden vermiyor? Elmalar çantada keklik.
Aynı o kıymetli oylarınızı ben çok değerli belediye başkanı adayımız Sayın Doktor Selahaddin Can için istiyorum. Hepinizden. Çok kıymetli, gerçekten çok kıymetli. Özellikle Elmalar Mahallesi için çok kıymetli projeleri var. Artık Elmalar Mahallesi'nin oyları çantada keklik değil kıymetli hemşehrilerim. Olmasın da. Çünkü niye söylediğimiz gibi ben size soruyorum. 2014'te de belediye başkan adayıydım, burada geldik. Bana değişen bir şey söyleyin. Yaklaşık 10 yıldan beri değişen bir şey söyleyin. Şu yapıldı değil. Hiçbir şey yapılmadı.
Elmalar Köyü'nün en büyük sorunu yol. Neden derseniz ben 14-15 yıldır burada her kurban bayramında arkadaşlarla ortaklık olarak kurban kesimine geliyorum. Her geldiğimde çile bir hale dönüşen yol var. Sabah geliyoruz, saat öğlenden ikindiye kadar şehre dönemiyoruz. Bu yol sorunu hala çözülmedi. Başkanım dediği gibi 2014'ten beri hala çözülmeyen bir sorun bu. Sizler destek verirseniz belediye başkanı olarak ilk etapta buranın yol sorununu çözeceğiz. Köyümüze girdiğimizde hiçbir sosyal tesisi göremedim. Nedir bu? Taziye evi yok. İnsanların toparlanacağı doğru düzgün bir alan yok. Okullara baktık. Sadece anaokulunun olduğunu duyduk ve gördük. İlkokul ve orta lise denge okulu yok. Taşıma usulüyle şehre öğrenci gidiyor. 10-12 bin nüfuslu bir Elmalar Mahallesi'ne bu reva görülüyor. Lütfen arkadaşlar, lütfen Elmalı halkı seçimde desteğinizi verin. 31 Mart'ta şu anki uyuyan güzelleri evlerine gönderelim. Bir an önce hizmetlerinize kavuşalım. Elmalar Mahallesi'nin büyük sorunlarından birisi de su. Yani 10-12 bin nüfusu doğuda başka yerlerde bir ilçe nüfusudur arkadaşlar. Bir ilçe nüfusu olan bir yerde su yok, yol yok, okul yok, taziye evi yok. Yani bu insanlara hiçbir hizmet reva görülmüyor, hak görülmüyor. Biz bu eksiklikleri birebir biliyoruz. İnşallah belediye başkanı olduğumuzda sizlerle birlikte kol kola birlikte bu sorunları çözeceğiz.
Yol alternatif olarak sadece bu yol değil, başka alternatif yollar da var. Oralar da genişleteceğiz ki elmalara giriş çıkışta çok rahat olacak. İnsanlar buraya huzurlu şekilde yolda kaza geçirmeden, yani bu yolu bir an önce çözümlememiz lazım. Su sorununu çözeceğiz. Dediğim taziye evi yapılacak okullar açısından insanları sosyal hayata canlandırmamız lazım. Elmalar Köyü'nü bir mezbaha yapacağız ve soğuk hava deposu yapacağız. Burayı canlandıracağız. Ekonomik olarak da canlandıracağız. Sahada, tarlalarda benim en çok söylediğim sözlerden birisi de şudur. Ekilmedik arazi kalmayacak. Ekonomiyi canlandırmak için belediye olarak sizlere su, gübreden bunu destek vereceğiz. Ve alım garantisi yapacağız ki malınızı değerinde alacağız. Sizler bize 31 Mart'ta oylarınızı verdiğinizde inşallah broşürlerimizi de okuduğunuzda göreceksiniz. Çok güzel projelerle bir an önce ayağa kalkacağız. Deprem öncesi ve sonrası bu uyuyan yerel yönetim hala hiçbir hizmet yapmıyor. Sabahleyin sosyal medyada bu mahalleden bir delikanlı yazmış. Hocam gittiğiniz yerde sorunları videoya çekip atıyorsunuz, bir an önce çözüyorlar. Lütfen gelin Elmalara dedi. Bizim yol sorunumuzu söyleyin, bizi de çözümlesinler. Evet, yetkililere söylüyorum. Elmalar Köyü'nün yolu çok berbat. Yerel yöneticiler, İl Dulkadiroğlu Belediye Başkanı ve yöneticiler, bu yolu bir an önce çözümleyin, bir an önce projelerinizi alın. Almazsanız zaten 1 Nisan'da biz geliyoruz, biz yapacağız. Bu insanlar yıllardır, 20 yıldır hizmet etmiyorlar. Her seçimde oy aldıkça kuduruyorlar, oy aldıkça şımarıyorlar, oy aldıkça sarhoş haline geldiler. Nasıl makam sarhoşu olduklar? Diyorlar ki biz kazansak da kazanmasak da nasıl olsa kazanıyoruz. O hizmet yapmasak da kazanıyoruz diyorlar. Artık bir dur demek lazım. Buraya bu hizmetlerin gelebilmesi için 31 Mart'ta değişim şart. Değişimin şartı için de sizin oylarınızla kazanmamız lazım. Biz Elmalar Mahallesi'ne kıymet değer verdiğimiz için bütün partiler içerisinde bakabilirsiniz. Elmalar Mahallesi'nden İçinizden şampiyon Cuma Kuzu'yu il meclis üyesi olarak görevlendirdik. İnşallah seçimi kazandığımızda Cuma kardeşimizle birlikte meclise gireceğiz. Elmaların sorunlarını birebir çözeceğiz.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatihan derler, adı Meral. Yalan.